Beraberlik toplu basın açıklaması için geldiğiniz ilçelerden geldiğiniz hepinize çok teşekkür ederim. Sayın Belediye Başkanlarım, İl Genel Meclis Üyelerim, Belediye Meclis Üyelerim, Belediye Başkanlarım, muhtarlarım, kadın kollarım, gençlik kollarım teşekkür ederim.
7 Haziran'da yapılan genel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili seçilen
Kapanış konuşmasında konuşacağım. Ben teşekkür
Evet, İl Başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Doçent Doktor Okan GAYTANCIOĞLU ve Erdin Bircan, Cumhuriyet Halk Partisi Edirne İl Binası önünde düzenlenen toplantıda partililerle bir araya geldi.
Çok büyük bir aileyiz. Belediye başkanlarımız burada, ilçe başkanlarımız burada, il genel meclis üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, sevgili partililer.
Toplantıya Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Cumhuriyet Halk Partisi il ve ilçe başkanları, partili belediye başkanları, kadın ve gençlik kolları başkanları ile çok sayıda partili katıldı.
Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Edirne'den çıkardığı iki milletvekilinden biri olan Doçent Doktor Okan GAYTANCIOĞLU, seçim döneminde örgütün büyük özveriyle çalıştığını belirterek herkes canla başla çalıştı.
Bugün okullarını bitiren, mezun olan da tüm gençlerimize, geleceğin gençlerine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum karnelerinin.
Bizi seçtiniz, gözünüz arkada kalmayacak.
Evet,
Buna söz veriyorum dedi.
Türkiye ciddi bir süreçten geçiyor. Bu süreçte sizler bizleri seçtiniz ama gözünüz arkada kalmayacak. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Sizlere öncelikle söz vermek istiyorum. İki arkadaş, gönül isterdi ki üç arkadaş, Gürkan abi de bizlerle birlikte olabilseydi. Çok çalıştık. Örgütüme çok teşekkür ediyorum. Hepiniz burada gördüğüm herkes sabahtan akşama kadar gece gündüz canını dişine takarak çalıştı. Daha iyi olabilir miydi? Belki olabilirdi ama hiç hata yaptığımızı, belki çok az hata yapmış olabiliriz ama bundan iyisi olamazdı diye düşünüyorum. Evet, genel olarak da çok iyi bir oy alamadık ama bir şeyi başardık. Artık bir diktatör çok fazla konuşamıyor. Kamu kurum ve kuruluşlarına ciddi baskılar yapılamayacak. Basındaki, medyadaki baskılar gün geçtikçe azalacak. Televizyonlar artık sıkı takipte olamayacak. Hukuk rahatlayacak, üniversiteler rahatlayacak, eğitim sistemi rahatlayacak. Türkiye mutlaka bir hükümetle yönetilecek. Bu hükümette Cumhuriyet Halk Partisi yer alır mı, yer almaz mı? Hepimiz önümüzdeki günlerde bunu göreceğiz.
Çok değerli arkadaşlarım,
Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Erdin Bircan ise konuşmasında Edirne'de 3-0 diye yola çıktıklarını ancak iki milletvekilini belirterek 3-0 olmadı ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye genelinde en çok oy aldığı il Edirne oldu.
sevgili partililerim, belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, kadın kollarım, gençlik kollarım, tüm örgüt
Bundan gurur duyuyorum. Edirne Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi olduğunu bir kez daha göstermiştir dedi.
emekçileri, Bize olan güveninizden dolayı ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bir seçim süreci yaşadık. Önce Edirne'mizde 3-0 diye yola çıktık. İl başkanımızın bize bir işareti vardı. 3 diye bu algıyı götürdük ama sonuna kadar götüremedik. Ben Gürkan arkadaşımla beraber gitmeyi çok isterdim ama olmadı. Gerçekten olmadı. Üzgünüz o konuda. Fakat Türkiye birincisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye birincisi il olmaktan da onur ve gurur duyuyorum. Çünkü Edirne Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda kalesi durumuna gelmiştir. Ben hep söyledim. Ben hep söyledim. Bir şeyi görmüyorlar. Edirne'de şunu görmediler. Bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün torunlarıyız dedim ve onlar da onu gördüler. Değerli yol arkadaşlarım, ülke maalesef sandığa saygılıysa sandıktan çıkan sonuç bizi iktidara taşımadı. Ama bu mücadeleyi sonuna kadar bundan sonra milletvekilimiz olarak mecliste de ilimizde de hep beraber kol kola girerek yarın seçim olacakmış gibi bir hafta sonra seçim startı vereceğiz ve bir ay sonra sanki seçim olacakmış gibi çalışmalara başlayacağız. Bunda ben örgütüme inanıyorum.
Daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Oktay Bozkurt, milletvekillerini, partili belediye başkanlarını, ilçe başkanlarını, kadın ve gençlik kolları başkanlarını sahneye davet ederek hep bir ağızdan 10. Yıl Marşı söylendi.
Evet, desteklerini esirgemeyen belediye başkanlarıma, örgütlerime, milletvekillerime, hepsine, herkese teşekkür ediyorum. Gönülden teşekkür ediyorum. İşte birinci, işte Edirne.